Adam mı geldi bizle birlikte?
Evet. Diğer tarafta full adamlar. Gel Buse.
Tamam.
Buse'ye çekmene gerek yok. Buse zaten 2 level oluyor direkt ya.
Ha doğru lan.
Adam var solda, geliyorlar.
Sol geliyor harbi.
Refraktör çıktı, alsana onu.
Niye almıyor lan? Heh.
Şurada duvarın arkasına düştü. Aa, K çıktı bana.
Duvarın arkası mı?
Güzel.
Ha.
Heh tamam.
Burning Palm da düştü.
K'ye gidiyor. Bekle bekle, yavaş ol. Geldim.
Çabuk gelin, çabuk gelin.
Geldim.
Burning Palm'ı da attım.
Çok iyisin.
Buse dur orada. Ah be.
Ay ödüm koptu.
Oo bir dakika. Ama gerçi hepiniz de iyisin.
Altın zırh çıktı bana.
Tamam okey, bunu da biz aldık. Bende reflektör var. Sen bunu al. Sen bunu al.
Ha. Adamlar solda.
Bir şey diyeceğim. Bende 2 tane zırh var. Ay şey anahtar var.
Tamam, sıkıntı yok. Adamlar solda, dikkat et.
Şeyin canı az. O atın canı az. O ata direkt girelim mi?
Ah be, dunklayamadım. Tetra bize itecek, adamlara dikkat. Shrike'a dikkat edin abi. Shrike'dan hit yemeyin yeter.
Bu sefer ona çok iyi.
Tamam.
Shrike'dan hit yemeyin yeter.
Yedi bu sefer. Yok yememiş.
Yedim.
Aa!
Kandar, kandar, kandar.
Kafa atıyordu var ya Hook'a.
Yedi stun'ı ben yedim. Shrike'den. Kaç kaç kaç. Kandar kaç.
Kandar çık, kandar çık, kandar çık. Çıkabilirsen galiba ikisini geçmedik.
O at kaldılar. O atın canı yok.
Abi gerçekten bu ikidir önümüze gelen tetralar ne böyle yani?
Tetra bozuk olduğu için öyle ya.
Evet Tetra bozuk abi tamamen yani. Bir de benim Elo'da yükseldi iyice bizim.
Vallahi.
Uf.
Uy!
Geri zekalı.
Gerizekalı. <laughs>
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 Nerede oğlum bunun Deadbox'ı nerede? Ha.
Ya bizim bence orayı temizlediğimizi görünce çıkar diye düşünüyorum.
Salak ya.
Bize Deadbox Reze gitsen nasıl olur? Ya da önce bizi şuradan rezle gidip bokslarımızı alalım.
Oradan rezleyeceğim.
Bayağı eşyamız var aynen.
Ha.
Ama fişe yapmışlardır zaten ki.
Olsun ama orada başka zırhlar falan da vardı.
Armor'u falan almışlardır. Çıkan bir ton armor var orada.
Aynen. Bir de çok fazla şey anahtar da vardı bende.
Çok mu yürüyeceğiz bu arada?
Onları almadıysalar.
Nereye yürüyeceğiz?
Arkadaşlar oha koşun. Araba bulmamız lazım. Siktir edin Deadbox'ı.
Adam bende. Çekemedim ya abi. Nasıl görüyorsun orospu?
<laughs>
Sağdan gidiyor. Ben yukarıda gidiyorum.
Abi araba lazım bize.
Bakacağım hemen.
Lan ben çıkamıyorum buradan.
Benim sağımda adam var.
Musa çık çabuk. Vallahi şeyde bayağı gitmemiz gerekecek.
Tamam çıkmaya çalışıyorum da işte çıkamadım yani.
Sağdaki arabalara gidiyorum da. Birini aldılar.
Biri kalmış orada.
Bir şey diyeceğim. Lootlamamışlar ya. Neyse ben altın zırh aldım.
Yapacak bir şey yok. Şeyi gördün mü?
Zırhını falan al yeterli ya.
Aynen zırh aldım. Bir şey diyeceğim. Gelin buraya, altın zırh var bak burada.
Sen Buse'yi al, Buse'yi al.
Ben attım onu, ben attım.
Alın onu.
Ha, tamam.
Koşun abi, gitmemiz lazım. Rahattasınız değil mi? Geliyorum.
Evet.
Evet evet.
Oh.
Arkamızda mı?
Geliyor olabilir.
Buse sen bunu al istersen.
Armor alacak param kalmadı ya. Armor alacak param kalmadı.
Almadıysan.
Geliyor.
Aldıysan şey yok.
Aldım aldım. Aa,
Aşağıda.
Aşağı aşağı aynen. Aa, canları az.
harbi mi?
Evet.
Aa, içinden geçti herifin.
Ben bitiriyorum bunu, finishliyorum.
Bir can.
Tamam.
Çok güzel. Duramadım ya.
Oha, hayvan herif.
Tamam.
Alaz o adam nasıl ölmedi hala?
Yaşıyor musun?
Ne bileyim abi ya. Beceremedim. Ghost işte. Saçma sapan bir karakter. Vallahi öldüremedim. Şeye doğru kaçtı.
İnşallah. Oracle vardı. Çalıya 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 hemen solda adam var.
Araba var sağda, unutmayın. Sol şurası değil mi? Şuradaki Oracle çalıştı.
Aha bak yukarıda fight diyor. Aynen. Şurada arabaya gideyim. Gel abi. Ama birinizin sürmesi gerekecek. Ben sürerken kullandırtmıyor çünkü itemi. Onlar orada bir şey fight diyorlar bu arada.
Tamam.
Şuna biri binsin.
<laughs>
Allah belanızı. İnsin biriniz. Biriniz binsin, biriniz insin. Allah rızası için. Allah'a aşağı atacağım kendimi ha.
Nereye gidiyoruz? <chuckles> Şurada adam var orada.
Alaz şu yönde. Alaz hayır öyle değil. Alaz, Alaz geri git. Alaz, Alaz git artık çocuk. Allah'ım ya Rabbim ya sabır ya Rabbim. Yemin ederim adama kafayı yedirtirsiniz ya.
Gel gel.
Q atınca da arabadan düşüyormuşum. Ne güzel amına.
Öyle bir şey mi var lan?
Ha düştüm. Q attım diye. Chest orada kaldı ya. Tam şu köşede bir yerde var ya. Alamayız onu da.
Geçit geçit.
Geçit alanın içine gidiyor.
Evet.
Evet.
<laughs>
Lafımı dinlemiyor ki. Adam var burada.
Adam var.
Aa. Ananı.
Çıkın bence arabayla. Hadi gel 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 çık çık.
Oha.
Ben geçtim geçitten amına koyayım.
Nasıl yani?
Kandar ne yapıyorsun?
Gel geri oğlum.
Kandar ben
Dur dur, bir fikrim var ama.
Gelme gelme. Adamlar geçti.
Allah seni bırakayım ne yapayım?
Geçemezler, geçit kapandı.
Beni bırakma. Beni bırak.
Gel. Oy iki takım arasında kalacağız.
Ben iyi bir yerdeyim şu an.
Biz değiliz.
Kandar orası mı iyi yer?
Evet.
Tam oraya git git git, şu tarafa git.
Kimse yok burada.
Alanın dışı.
Ben bir ses duyuyorum ama ne duyuyorum ya?
Tamam dur bekle. Dur. Bırak burada. Aşağıdan gir. Ha yok. Çıkmış Kandar. Kandar çıktın mı?
Dur dur, geliyorum geliyorum geliyorum.
Hı.
Aşağıdan gelmem lazım. Oradan geçiş yok.
Şuradan. Şuradan. Var var aşağıdan.
Oradan geçiş yok.
Var aşağıdan bırakacaksın kendini, öyle geçeceksin.
Ha.
Alan geliyor Laz.
Tamam, çıktım şu an ya.
Spike wall var bende.
Şu an gerek yok ya.
Tamam.
Çok abyss fight olacak. Platform lazım bize. Paramız olursa platform. Abyss fight de olmayacak. Direkt saçma sapan yerde olacak fight.
Bakayım. Ne var be?
Gideceğim, biraz gitmemiz lazım sanki.
Yok yok.
Evet. Sor, şu bitsin ondan sonra. Abi sadece pot verdi bu arada.
Aynen. Solda hala. Aa, bende bende.
Gel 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 gel, gitme gel.
Kandar buraya gel.
Çekemedim.
Burada adam var gel.
Arkada da adam var.
Jetpack hızlı atıyordu o yüzden.
Aa Kandar burada şey var. Perk düştü. Adam geliyor.
Ne?
Adam geliyor. Gireyim mi?
Ben çalıdayım. Çalıdayım, göstermedim.
Beni görmüyor.
Sağ tık atarsan görüyor ama. Çektim onu. Öldü.
Diğer takım geliyor.
Abi ben Kara Kazım'a borçluyuz bu hook'u.
Gerçekten.
Ghost burada, Ghost burada.
Tamam.
O da mı? Yine mi Kara Kazım?
Ben bu adamı finisher atacağım. Yok, Kara Kazım'ı yakalamaya çalışırken
Ha.
Şurayı toplayın, şurayı toplayın.
becermiştim.
Oo bayağı iyi burası şu an.
Resilience falan var.
8 tane armor şuraya çıktı lan bana.
Kandar şu ışınlanmayı alsana ya. Nasıl çalışıyor bilmiyorum ben.
Swaplayacak bir şeyim yok ki.
Teleportation diyor.
Ben şunu
Kırmızı teleportation ne?
Ben aldım, bende var.
Ya var mı? Okey.
Sen al o zaman, sen al Laz.
Ne işe yarıyor?
Lan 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 lan, lan, bozamıyorum bunu, bozamıyorum.
Kandar nereye?
<chuckles>
<laughs>
Tam çalıyı seçmişim. Allah'tan tam çalıyı seçmişim. Burada fightlıyorlar.
Carbine geliyor.
Gogo.
Lan.
Çaldı çaldı.
Ben yaptım. Ben bir şey çalmadım ya. Boştur muhtemelen.
Ha.
Eva'nın... Aha biri var. Biri var. Birini duydum.
Ya şuradan çekilirsiniz. Biz şu şeyden almak istiyoruz da. Adını o sandık ha. Aynen.
Para çıktı lan. 3200 para çıktı amına koyayım. Adamlar kendi base'lerinin üstüne 3200 para droplamışlar. Kimse de dokunmamış. Oracle var Alas. Göründüğün.
Ha.
<chuckles>
<laughs> Oracle bitti amına koyayım. Yeni gelmiş.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Şu sandığa gitsem ne dersiniz? Sandık açmak için anahtarım var.
Hangi sandık?
Hemen şurası.
Ha.
Kırmızı şey var ya.
Ben gideyim. Dur ben gideyim. Ben gideyim.
Sende yok ki kırmızı şey.
Ben gideyim.
Oluyor mu her türlü?
Var bende. 2 tane vardı. Birini attım ben.
Ha.
İnşallah kimse zıplamaz kafama.
Ne geldi?
Ne çıktı?
Hyper Haste aldım ya. Şey de var da.
Alan geliyor.
Şunu alsanıza bak, armor fullüyor bunlar. Ki armorunuz full.
İyice cahil yaptı bizi.
Alamadım ben bunu. Niye bilmiyorum.
Bir fulldur.
Armorun full sağlamıyorsun. Görsem çekerim lan onun, dur bakayım.
Ben niye alamıyorum lan? Bu bug'a girmiş bu arada. Ben de full değil.
Yanında şey var. Dikkat et arkanda.
Aa,
Sakın ona çarpma.
Circle'a girebilelim.
çekemedim yok ya. Hook'umu girdi.
Sanki.
Hook'umu gördü.
Bununla ışınlanalım mı içeri?
Aa bu beni buradan görmüş lan muhtemelen.
Gördü şu an bizi. Hepimizi görüyor. Işınlanalım içeri gel.
İçeri gireriz de içeriden çıkış yok.
Şu arkaya mı gitsek? Gelin gelin gelin.
Gel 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 gel.
İçeriden çıkış yok o yüzden.
He. Var lan içeriden.
Yok yok.
Şuradan,
Tekrar
Ha, gerek yok.
şurada
Almayacaksın ben.
buradan çıkman gerekiyor.
yok muydu?
Yok.
Ha. Ne ara 3 takım kaldı yine hayvan gibi savaş dönecek ya.
Abi Oracle. Alan bizde bu arada. Biz çok iyi yerdeyiz. Çaktırmayın.
Evet bu sefer dur.
Şu Eva'yı görebilsem.
Aha.
Çektim.
<laughs> Abi siz gittiniz. Ha.
Abi çok sapığız amına koyayım ya.
Deş attık abi üstüne. Hayvanlığa bak.
Vay mıymış o? Yok değil.
Yok yok yok. Onlar base alan adamlar onlar. Aşağıda biri var. Taşlı takımla o mu savaşıyor acaba diyorum da.
Abi bizim yerimiz iyiydi sanki ya.
Aynen biz niye uca gidiyoruz? Sıkışacağız burada.
Dur bekle ben şuraya bir çıkayım da bir görelim.
O Eva'nın deadbox'ından emin olamadım bak. Şeyin arkasında.
Eva'yı kaldıran yok.
Buse gidip baksana ona.
Aa sağda.
Buse gidip baksana
Nereye bakacağım?
Ses var şurada şu tarafta.
sen ona.
Aha.
Nereye bakacağım? Ya adam geliyor.
Eva'nın deadbox'a şey giden yok ona.
Ama onun takımında taç var.
He.
Soldaki taçlı adam onun takımındaki.
Bu geldi abi.
Dokunma dokunma.
Beni gördü.
Tutamadım.
Yedi abi.
Abi iki takımın arasında kalırız bak.
Öldüm öldüm.
Aa, çok güzelsin çok güzelsin.
Yok ölmedim. Tamam.
Öldürtmem.
Kaçmaya devam.
Ah bak.
Kaçtık kaçtık.
Ben istediğim yere teleport atabiliyorum değil mi lan?
Nasıl atılıyor ben bilmediğim için.
O itemden haritadan seçeceğim.
İtemi kullanamam ki.
Karşıda adam şeyle.
Nasıl kullanacağım?
Niye seçtim ya?
Lan!
Buse çok kötü geldik.
Beni görmedi bu.
Çok kötü geldik. Helal Buse.
Ben arkalarındayım, kaçıyorum. Aa, benim buradan çıkışım yok.
Çok vurdum ha. Ay.
Buse iyi misin?
Benim buradan çıkışım yok.
İyiyim de şuradan çıkamadım.
Bizim buradan çıkışımız yok hatta, öyle söyleyeyim.
Ben çıkarım.
Evet, aynen.
Yo şurası gelin abi.
Portaldan kaçarız ya. Dikkat dikkat, çekecek çekecek, dikkat. Buse senin sayende görebiliyorum ben o adamları. Kapıyı niye açtın?
Bir şey diyeceğim.
Kapıyı niye açtın? <laughs> Ya benim
<laughs>
Ah!
dostum musunuz düşman mısınız?
Abi sen yok dedin.
Hayır, kapı görmüyor beni kapıdan dolayı.
Bir şey diyeceğim.
Ben de dostum.
Keşke ben aradan girseydim kapıdan.
Adam.
Adamlar burada, dikkat et, çekil çekil. Bu katarsa ölürüz. Şimdi kapıyı açmamız lazım.
Burada da adamlar var. Beni sıkıştıracaklar buraya. Ben çok kötü yerdeyim.
Buse yanına geliyor.
Buse şuradan gel.
Biz Buse'nin yanına gitsek daha mantıklı bence.
Tamam geldim ben.
Orası çok dar alan.
Şurada adamlar vardı diye hatırlıyorum ama.
Harbi bu senin da yanı daha iyiymiş yalnız.
Şuradalar.
Tamam. Alana bak anasını. Abi ya.
Abi Eva'ya
O.
<laughs>
dunklarsak biter bu maç. Eva'ya dunk atarsak biter bu maç. Bu bizi görüyor galiba. Bakıyor buraya amına koyayım.
Vallahi bakıyor bir tık. Alan geliyor, alan geliyor.
Oracle var. Allah sen Oracle'a gösterip duruyorsun. Çalıya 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 çalıya.
Şuradalar. Tamam abi.
Çok iyi çalı lan.
Burada bak. Burada durun abi.
Onu çekebilir misin acaba?
Şey diyeceğim, ben görünmez olamıyorum bu arada. Yok, range'im dışında.
Aha. Sen de çek. Nasıl ya?
Aa, tutmadım.
<chuckles>
Oğlum bu adam beyaz zırh ya lan, biz niye kaçıyoruz bundan? Aa, bunlar o köşeye aldı, bunlar o köşeye aldı. Şurada biri var.
Tamam biz de burada duralım.
Nasıl bir şey? Aynen. Abi Sarosları var ya. Şey, Karbay mı? Saros mu? Karbay. Ben niyeyse sürekli görünür durumdayım.
Ye. Alan bizde, alan bizde, alan bizde, alan bizde. Çıkacaklar. İkisi de çıkmak zorunda. Alan bizde.
Abi sağa dikkat ama. Sağda bak, sağa dikkat, sağa dikkat, geliyor herif.
Tamam geldi geldi. Çekemedi.
Güzel.
Bana denedi de.
O ne ya?
Güzel denedi ha. Eva güzel denedi de yemez abi.
Bu helal.
Blokladım, blokladım. <chuckles> Finishliyorum, finishliyorum.
<laughs> Onu da yemedik. Finişle.
Sola dikkat, sola dikkat.
Yeme. Tamam.
O duvar bizi dışarı iterse çok kötü. Abi ulti attı herif.
Abi. Ben yanlışlıkla attım ultiyi. Kaçın. Bize girecekler ya.
Nereye kaçalım?
Şuraya bak abi, dalga geçer gibi bana fokusladı ya iki takım birden bir anda.
<laughs> Buse.
<chuckles>
<laughs> Buse tek. Aha. Pandar. Her şeyi değiştiren hareket mi?
Kadar.
Woohoo! <chuckles> Şaka mı bu adam?
Dikkat ona, dikkat ona, dikkat ona. Çektim bunu. Sik şunu, sik artık, sinir oldum bu herife. Geber tam ona koyayım.
<laughs> Tamam.
Aa piç ya.
Geri gel. Busa geri gel. Ya da
Finishliyorum ben bu adamı.
çekemedi.
Çekemedim. Armor marmor varsa çalın abi.
Aldım abi ne varsa.
3 tane düşmüş, basıyorum kendimi.
Zırhmır çekin abi şeyden.
Öteki takım hala burada.
Ah.
Ah! Ben niye hep görünüyorum oğlum? Ben çalıdayken de görünüyorum. Niye?
Bir şey var abi demek ki adamlarda. Ne bileyim.
Teleporttan dolayı. Teleporttan dolayı olabilir mi acaba? Abi nerede Spiked Wall lazımsa şimdi var ya, denk geldi ya amına.
Abi şurası hala duruyor ya.
Ne o? Ha?
Şurada. Girelim mi? Bir şey değil mi?
Alan onların
Çok az. Girelim mi?
11 saniyeleri var. Alan onlarda ya. Sıkıntı o. Tutmadı. Bu da bana deniyor arkadaşı doğacak diye.
Oy!
Ay helal.
Aha!
Lootla lootla lootla. Bunların Kingpin'i doğmak üzere, dikkat edin.
Bir dakika. Bir kişi mi kaldı o?
Alan onlarda oğlum. Ona göre oynayın. Solda şuradaki bir takım aynen.
Taşlıyı lootladım değil mi? Aha!
Çektim çektim çektim.
Ananın.
Öldü öldü öldü.
Tamam.
Salak.
Çok iyi.
Şunu çal abi onu aynen.
Bu al onu sen. Ben senin maviyi alırım, al sen.
Çekemedim. O Jula dön, Jula dön, Jula dön. Çok güzeliz.
Geri abi.
Ama dikkatli gir ha öyle.
Ya, ye
Helalsin be. Dunk mı geldi o, ben göremedim.
Yes. Tank tank. <laughs>
Aferin kucaklaması, aferin kucaklaması.
Bir ses çekti yanlışlıkla. <chuckles> Zafer kucaklaması.
Yeah!
Çok iyi.
Çok iyi oyun.